Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi hamdolsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Sağ ol.
2024 yılı Emekliler Yılı kapsamında bir dizi faaliyetlerle de biliyorsunuz ki bir araya geliyoruz. Bugün bu anlamdaki en büyük faaliyetlerden bir tanesi olan Toprakkale'mizin hem kalesini kültürel açıdan tanımak ve gezmek hem de kahvaltı programında bir ve beraber olmak adına üçüncüsünü icra ediyoruz. Tarihi açıdan çok önem arz eden, stratejik bir konumda olan Toprakkale'mizi biraz sonra müze müdürünün tanıtacağı şekliyle Toprakkale'miz saklı bir cennet olması hasebiyle Sayın Belediye Başkanımız ve Sayın Kaymakamımızın bizi davet etmesi üzerine emeklerimizi burada ağırlıyoruz. Yine 30 Eylül Pazartesi akşamı 41 tane kurum ve kuruluşumuzla yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde en önemli programlarımızdan bir tanesi olan Bursa ve Çanakkale Osmaniye'deki emekliler şehitleri ziyaret ediyor, ecdadını ziyaret ediyor mottosuyla inşallah 30 Eylül günü 17.30'da Cumhuriyet Meydanı'nda bir otobüs emeklimizi inşallah Çanakkale'ye yolcu edeceğiz. Emeklilerimizi sosyal, kültürel, bilgi aktarımı, gelmişten geçmişe bir köprü olmalarının ne kadar önemli olduğunun vurgusunu yapmak üzere gezi programını önce Bursa ilimizde, arkasından da Çanakkale'de şehitler gezildikten sonra tekrar Osmaniye'ye dönüşle noktalayacağız inşallah. Gezimize katkı sağlayan belediye başkanlarımıza, organize sanayimize hasreten teşekkür ediyorum. Daha sonraki 5 Ekim Cumartesi günü Hemite'de Yaşar Kemal Osmaniye'nin bir değeri biliyorsunuz. Onun vefat yıl dönümü olması hasebiyle onun bahçesinde, parkında bir gezi programı ve Kadirli'nin meşhur olmazsa olmazı sucuk ekmeği ikramımızla inşallah o programımızı icra edeceğiz. Emeklilerimizle beraber Anıtkabir ziyaretimizi de gerçekleştireceğiz. Daha sonra Osmaniye'nin başka bir saklı cenneti olan Aslantaş Müzesi'nde emeklilerimizle müze gezisi, en son en büyük paydaşlarımızdan olan Korkut Ata Üniversitemizin Sayın Rektörümüzle beraber planladığımız Lezzet Vadisi'nde bütün emeklilerimize ikram, arkasından da protokol imzaladığımız kurumların plaket takdimleriyle beraber yılımızı bu şekilde sonlandıracağız.
Emeklilerimizin her zaman yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2024 yılını Emekliler Yılı ilan etmesi nedeniyle bizler de Osmaniye'mizde emeklilerimizle ilgili çok önemli çalışmalara başladık. 41 kurumumuzda 41 projeyle 41 kere maşallah ismini verdiğimiz bu projelerimizde emeklilerimizin yanında olmaya, emeklilerimize destek olmaya çalışıyoruz. Hem sosyal olarak hem ekonomik olarak birçok açıdan faydalı olabileceğini düşündüğümüz, emeklilerimize bir nebze olsa da katkı sağlayabileceğimiz bu projelerimizi sürdürüyoruz. Bu projeler kapsamında da bugün Toprakkale ilçemizde bir kez daha emeklilerimizle bir araya geldik. Emeklilerimize ne kadar destek versek, ne kadar yanında olsak o kadar mutlu oluyoruz. Onların memlekete, millete, devlete hizmetlerini biliyoruz. Bu sürecin de en güzel şekilde yönetilmesi, devam etmesinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu çalışmalarda özellikle Çanakkale'nin gezilmesi bence emeklilerimizin de çok mutlu olacağı, Çanakkale gezisinden iyi ki gelmişiz, iyi ki buraları gördük diyeceği bir çalışma olacağını, yine Ankara'da bir gezi faaliyetinde bulunulması, yine orada devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt kabrini ziyaret edilmesinin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu projelerimiz devam edecek. Emeklilerimize hep yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Bu çalışmalara katkı sağlayan bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu toplantımızın da hayırlı olmasını diliyorum.
Sağ olun. Başkanım çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.